Otomobil teknolojisiyle ilgili gelecek kavramı karşımıza çıktığında muhtemelen bunun altını en çok dolduracak örnek uçan arabalardır. Öyle ki uçan arabaların olduğu bir dünya gelecek tasvirinin de ta kendisi. Peki bu geleceğe ne kadar yakınız? İşte bu sorunun cevabını hala kesin bir şekilde veremiyoruz. Örnekleri yok değil, ciddi ilerlemeler var. Ama söz konusu dünya ne zaman istenilen düzeye gelir? İşte orası muamma. Tabii bu sadece uçan arabalar için. Çünkü artık muamma olmaktan çıkmış, neredeyse hayatımıza girmeye gün saymış ya da çoktan bir ucundan girmiş teknolojiler de var. Neyden mi bahsediyoruz? Yakın gelecekte otomobilleri bekleyen teknolojilerden. Büyük bir marka tarafından hayata geçirilen kumaş malzeme teknolojisinde arabanın dış yüzeyi kumaş benzeri bir kaplamayla donatılıyor. Bu kumaşın şekli istenildiği gibi değişmesinin yanı sıra oldukça esnek bir yapıya sahip. Yani sıkıldıkça aracınızın hem şeklini hem de rengini değiştirebiliyorsunuz. Trafikteki tehlikeler arasında karşımıza en sık çıkan durum iki aracın birbirine çarpmasıdır. Peki yeni bir teknoloji ortaya çıksa ve araçlar çarpışma yaşanmadan evvel birbirleriyle iletişim kurarak birbirlerini uyarabilseler nasıl olurdu? İşte bu ilginç fikir geliştirilen bir otomobil teknolojisi sayesinde araçların birbiriyle iletişim kurmasına olanak sağlayacak. Böylece henüz gerçekleşmeden kazaların önüne de geçilmiş olunacak. Uzun bir trafiktesiniz. Gideceğiniz yol da epey bir uzun. Peki bunca boş zamanda ben ne yapacağım diyorsanız meraklanmayın. Aracınız artık gireceği dönüşümle sizin konforunuzu sağlamak için elinden geleni yapacak. Çünkü artık araçlar da tıpkı telefonlar gibi güncellenebilecek, donanımlarını yenileyebilecek, program indirir gibi çeşitli uygulamalar indirebilecek. Yani dilerseniz akıllı TV'nizi otomobilin ekranına yansıtarak film izleyebilecek ya da kitabınıza kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. 3 boyutlu oyunlarla boş zamanınızı değerlendirebildiğiniz gibi konuşma veya jest komutlarıyla aracınızla iletişim kurabileceksiniz. Listemizin son sırasında belki de geleceğin trafikteki en önemli aktörleri olacak olan elektrikli otomobiller için tasarlanmış bir teknoloji bulunuyor. Güneş enerjili otoyol. İlk kez Çin'de duyurulan bu projede güneş enerjili otoyollar planlanıyor. Güneş panelleriyle donatılacak 160 kilometre uzunluğundaki yol hem elektrik üretim maliyetini hem de şarj maliyetini sıfıra indirmeyi amaçlıyor. Bununla elektrikli otomobiller hareket halindeyken de şarj olabilecekler.